Ha yok, bu iddia doğru değilse, d&r dün sıraya giren elinde poşetlerle kişilerin poşetleriyle ayakta kalacaksa, Espressolab ayakta kalacaksa, kalsın kardeşim, tamam, buyurun yapın o zaman. Dün sıraya girmenin bir önemi yok ki. Hadi bu taraf Saraçhane'de bir haftadır toplanıyoruz, yorulduk. Ne yapacağız? Önümüzdeki hafta ne yapacağız? Önümüzdeki ay ne yapacağız? Önümüzdeki yıl ne yapacağız diye düşünürken siz de Espressolab'e günlük kaç kahve alacaksınız onu düşünün o zaman. Ayakta tutacaksanız tutun yani. Tutabiliyorsanız tutun. Yani AKP'liler şöyle diyorsa biz sizi yalnız bırakmayız Espressolab. Peki bırakmasınlar, tamam. Olsunlar yani. Değil mi? Yani bundan daha özgür olunan bir konu var mı? Kahvemi ben nereden alacağım? Buna bakıyorum ve bu konuda artık biraz daha önceliklerime dikkat etmek istiyorum. Benim hayatımda benim özgürlüğümü, yoksul veya aç kalmadan yaşama şansımı almayan firmalarla ya da benim açlık sınırının altına düşme tehlikesiyle yaşamamı katkıda bulunmayan bir yerden ben kahvemi almak istiyorum diyen insanları mı engelleyeceksiniz yani?